Evet, bugün 32.sini düzenlediğimiz geleneksel Türkmen şölenimizde Erdemlimizin Erdemli insanları, Yörük insanlarıyla bir aradayız. Sizler de görüyorsunuz, yoğun bir coşku var. Halkımızın çok ciddi bir teveccühü var. Yaklaşık 3 yıldır Türkmen şöleni yapamıyorduk. Bu sene 32.sini düzenlemek belediye başkanı olarak bana nasip oldu. Çok şükür. Halkımızın da çok ciddi bir teveccühü var. Tabii Yörük Türkmen hayatını gelecek nesillerimize aktarmak için de bu Türkmen şölenimiz çok önemli. Benim de en önem verdiğim şölenlerden bir tanesi. Sağ olsun vatandaşlarımızdan, halkımızdan yoğun teveccühleriyle, yoğun katılımlarıyla çok güzel bir gün geçiriyoruz. Bütün Erdemlili, Mersinli hemşerilerimize teşekkürlerimi sunuyorum.
İçimizdeki o sönmekte olan yörük ateşini, sönmesinden korktuğumuz yörük ateşini tekrardan canlandırdı. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bu yörük ateşi sönmedikçe umutlar hiçbir zaman tükenmeyecek. Biz Türkiye'nin umuduyuz, Türk dünyasının umuduyuz.
Azerbaycan ve Özbekistan'dan gelen güzel bir misafirlerimiz oldu. Kendilerine teşekkür ederiz. Tüm belediye başkanlarımızın katılımlarıyla güzel bir şenlik geçiriyoruz.
Çok eğleniyoruz. Geçen yıllarda da geldim. Konserler çok güzel geçiyor. Çok renkli bir ortam. Çok güzel, hoş yani.
Kültürümüz yaşanıyor. İşte burada olan sıkmamız, böreğimiz oluyor. Tantunimiz var. Her sene geliyoruz. Bu yıl daha çok coşkulu, daha çok kişi, daha çok katılım var.
Türk milletine olan sevdasıyla gönüllerde yer edinmiş.
Ne yaptınız? Benim şekerli.
Bakıyorsun. Masal, harikasın ya.
Aç kollarını.
Aç.
Yaşıl yarpaq budaqlardan, budaqlardan, lale renkli yanaqlardan, bal süzülen dodaqlardan, size selam, size selam getirmişəm.
Hey! Hey! Erdemli iştirme yaptı. Ha! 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 Hey!
Kıymetli misafirlerimiz, şu güzelliğe bakın. Kamera nerede? Kameraman arkadaşlarımızdan bolca fotoğraf istiyoruz. Türk'ün şöleni tüm dünyaya, Türk'ün birliği tüm Türkiye'ye gösteriliyor şu an.
Belediyemizin geleneksel hale getirdiği, kültürel değerlerimizi yaşatan ve bizi birbirimize daha da yakınlaştıran anlamlı bir etkinlikte Türkmen Şöleni'nde bir kez daha bir aradayız. Bu güzel topraklarda köklü geçmişimizin ve kadim kültürümüzün izlerini hep birlikte geleceğe taşıyoruz. Yörük Türkmen kültürü tarihi boyunca cesaretiyle, mertliğiyle ve dayanışmasıyla öne çıkmış, gönlü vatan ve bayrak sevgisiyle dolup taşan yiğitlerin devletine ve milletine duyduğu mensubiyet şuuruyla var olmaya devam etmiştir.
Kapat gözlerini, kapat bir ara. Alalım gidelim eski çağlara. Kuralım vatanı cennet bağlara. Tanrı dağlarından seslenelim. Kızımız gökçe olsun, boyumuz çokça olsun hey. Ey gidi börteciner.
Leyla'ya bakalım.
Şöyle bir baksan, canımı yaksan, öylece kalsan.
Başkan Bey.